İyi akşamlar. Bugün size bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi Odin ve İskandinav e, mitolojisi. Odin'in İskandinav mitolojisinde kendi hayatımın çöküşünü buldum. Kendi hayatımın çöküşü Odin'in hikayesinde gizli olduğunu çok sonralardan öğrendim. iki bin yedi Mevlevi yılı seçildikten sonra işte iki bin yediye kadar bir şekilde on sekiz yaşından beri, e, şu an kırk yaşındayım ya otuz dokuz yaşındayım, e, dükkan işlettim ya da çalıştım, bir şekilde para kazandım. Ama e, iki bin yedi iki bin sekizden sonra işlerim olduğu gibi durdu. on altı seneden beri vasat. Hiçbir birikim, hiçbir, e, işte şey ya da hiçbir iş doğru düzgün tutmadı, doğru düzgün çalışmadı. E, son iki üç seneden beri çalışıyorum hariç. E, Odin'in e, İskandinav e, e, mitolojisinde kendimi bulduğum noktalardan bahsetmek istiyorum. Belki siz de hayatınızda kendinize ders çıkartabilirsiniz. E, sıkıntı çektiğiniz, hayatınızdaki problemleri çözemediğiniz noktalardan e, e, belki başlayabilirsiniz. Kendinize, kendi hikayenizi bulabilirsiniz ve e, kendi hikayenizi bulmanın yanı sıra aynı zamanda bahsettiğim konulardan yorum yaparak belki de farklı bir fikir sunarsanız da sevinirim aynı zamanda. Odin'in e, hikayesinde e, şirketime görme engelli birisini almıştım ve görme engelli kişiyi işe aldıktan sonra e, bir müddet sonra işte UNESCO'nun Mevlevi senesi seçti-, seçtikten sonra Türkiye'de değişen işte rüzgarlarla işte daha sonra FETÖ'nün e, işte Fethullah Gülen e, cemaatlenmesinin, Nur cemaatlerinin işte bir kısmının e, kapanmasıyla ve daha sonra işte FETÖ'nün e, ortaya çıkmasıyla, daha sonra işte hani Türkiye'de ilk siyaset denince ilk ortaya çıkan konulardan bir tanesi Fethullah Gülen'in devamlı siyasetçilerin yanında olmasıydı. Mevlevi yılından sonra e, olaylar biraz daha değişti. Biraz daha Mevlevilik işte Türkiye'ye yayıldı ve dünyaya yayıldı ve daha sonrasında Arap Baharı'nda Türkiye on beş Temmuz olarak yaşadı ve işte, e, ve işte, e, Fethullah Gülen aşağı indirildi. FETÖ olarak Türk okulları dünyada terörizm okulu olarak kapatıldı. Ve burada kendi hikayem işte burada devreye giriyor. Neden bu siyasi dini konuları ilgilendiriyor? Çünkü e, bu Odin'in hikayesiyle başlayan bir rüya e, olayları ve rüya olaylarından sonra benliğin ve kişiliğin sadece din ve siyasete aktarılıp bir neslin, bir jenerasyonun on altı sene boyunca kör edilmesi ve işte hayattan soyutlanmasıyla alakalı bir konudan bahsetmek istiyorum. Çünkü benim gibi birçok arkadaşım ya da birçok insan var. Bu dönemden faydalanamayan, bu dönemde işte, işte kendi hayatını sürdüremeyen ve hayatı kötü giden birçok insan var. Ve bunlardan bir tanesini şu şekilde size bahsetmek istiyorum. Odin'in hikayesinde Odin'in kendisini ağaca asıp dokuz gün boyunca kendisini ağaçta asılı bırakıp daha sonra hayatın farklı olaylarını yaşadığı anlatılıyor ve bir gözünü bilgi edinmek için feda ettiğinden bahsediliyor.
Ve bir gözünü işte feda edip kuyu, e, kuyuya feda ettiğinden bahsediliyor ve işte bu şekilde devam eden ve sonunda Valhalla cenneti denen bir olay var. Valhalla cennetine işte e, kavuşmak gibi olaylar var. Tam çok bir bilgi sahibi değilim ama olduğum kadarıyla şöyle anlatayım. Şirketime al <clears throat> şirketime alınan şirketime aldığım görme engelli kişiyi o zaman işte devlet e, vergide indirim ve işte e, vatandaşlık hak, vatandaşlığa faydalı olması için en görme engelli birisinin <clears throat> alınmasından bahsetmişti ve daha sonra birisini aldım şirkette yanıma. yirmi kişinin üzerinde kişi çalışıyordu şirkette ve kişiyi aldıktan sonra işlerim işte Mevlevi yılından sonra ters gitti. FETÖ olayları başladı. Askerlik rüyaları başladı. İşte darbe, işte on beş Temmuz rüyaları başladı. Oyunlar başladı ve işte sokakta kalmalar, bilmem neler, ülkeden işte çıkıp da başka ülkeye dışarıda yaşama, başka ülkeye gidip çalışma ve zorluklar ve devamlı kafada konuşan sesler ve işte devamlı algı operasyonları bilmem nelerle hiçbir şekilde hiçbir yerde tutunamadım. Ve işte bir işte daha sonra tekkeye gitmem ve tekkenin Odin'le birlikte yürümesi ve tekkenin Odin'le birlikte yürüdükten sonra oraya gitmeme rağmen Odin'le birlikte yürüdükten sonra tekkenin hayatım iyice işinden, işin içinden çıkılamaz noktaya gelmesinden bahsetmek istiyorum. Anlatmak istiyorum eğer ki dinlemek isterseniz. Odin kendi gözünü bağışladıktan sonra kör kuyu, işte kör kuyuya bağışladıktan sonra bilgiye sahip oluyor. Bu e, Odin'in bir başkası üzerinden, bir başkasının, her iki gözümüz farklı işte e, ya da aynı kutuplara sahip. İşte bir göz farklılaştığı zaman e, o, o farklı bir coğrafyanın gözü olmuş oluyor. Farklı bir yerin gözü olmuş oluyor ve bu kör kuyu dedikleri de bana kalırsa şarap. Şaraptan bahsediyorlar. Çünkü e, bir de şarabın normal bir içilen şarabı var. E, ve sizin midenizin bir alanı var, bir bölgesi var ve işte şarabı düzgün bir vaziyette içerseniz ya da düzgün bir şeyde kullanırsanız, söylediklerine göre e, düzgün bir olayda kullanırsanız, e, düzgün bir şekilde bilgili kullanırsanız mideniz başka insanlarla başka şekilde iletişim kurup, ikinci beyin mide başka insanlarla başka şekilde iletişim kurup size başka yollar açıyor ve daha sonra benimki gibi başka bir şirketin de daha iflas ettirildiğini ve Odin'i işte piyasada güçlü bir firma, güçlü bir olay yaratılıp daha sonra bunu yapan kişilerle gittiğim tekkeler, gittiğim tekke ya da gittiğim yerler işte olay için Odin'in Valhalla cennetini birlikte yaşamaları için seçtikleri alanlardan birisine dönüşüyor. Ve bu Odin'in birlikte yaşamak için seçtiği alanlarda işte seçtikten sonra da işte olayların içerisinden kaçmamak, ya kaçırmamak için sizi, sizi kör edip algı operasyonunun içerisinde tutmak için <coughs> E, bu işte tekkeleri <clears throat> işte ya da hocaları ya da akrabalarınızı ya da siyasi dini insanları da ortak alıyorlar bu hikayelere. Çünkü büyük hikayeler. Çünkü sizi bağladıkları zaman İsviçre, Amerika, Kanada böyle yerlere bağlıyorlar. Avrupa Birliği gibi yerlere bağlıyorlar ve büyük oyunlar, büyük büyük e, olayları işte içerisinde küçük insan olarak yaşamaya başlıyorsunuz ve sizin midenizi eğer alıyorlarsa midenizi birçok insanla birleştirip sizi büyük bir kalabalığın içerisine hapsediyorlar ve hapsettikleri yerden çıkamıyorsunuz ve kendilerini farklı hapsettikleri yerde farklı hayatlar, farklı yaşantılar, farklı e, işte hikayeler yaşıyorlar. Bu Valhalla cennetleri o kadar gözlerini kör etmiş ki e, Türkiye'de yaşanan on beş Temmuz olayından sonra Türk okullarının <clears throat> Türk okullarının e, terörizmleştirilip yurt dışların, yurt dışında Türk okullarının terörist okulları olarak kapatılmasını bile görmezden gelmişler. O yaşadıkları cennet gözlerini o kadar kör etmiş ve on beş Temmuz bir zafer olarak kutlanmış. Yani başka anlatmak istediğim e, e, işte e, olaylara bakıyorum. <coughs> Bu şekilde yaşadılar. Tabii diğer seçtikleri şirket var. Onu başka bir platformda değerlendiriyorum.